Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda Acil Matematik Yayınları'nın hazırladığı reaksiyon denemelerinde deneme 12'nin yani son denemenin çözümünü yapacağız. Matematik çözümleri kim yapıyordu? Alper Çay hocamızın çözümleriyle SML hocanın kanalında bulunuyordu. Geometri çözümleri de yani soru 30'dan sonrası da tabii ki bana aitti. Bu deneme çözdüğüm kadarıyla hani sadece geometrisini çözmedim arkadaşlar. Matematiğini de inceledim. Sizler açısından bayağı bir önemli bir deneme aslında. Faydasını da zaten bu denemeye kadar geldiğiniz zaman görürsünüz. Büyük ihtimalle. Çünkü hem değişik soru tarzları, yani çok yani yeni nesilde sıkıntı yaşamayacağınız sorular, düşündürücü sorular ve sizi hızlandırmaya yönelik sorular olduğunu düşünüyorum ki zaten o şekilde arkadaşlar size çok faydası dokunacaktır inşallah. Evet, geldik sayfa 186'ya, yani 30. soru bir trigonometri sorusu arkadaşlar. Bakalım trigonometri sorusu ne diyor? Bir nehrin üzerinde bulunan 50 metre uzunluğunda asma bir köprü bulunmaktadır. A ve B noktaları köprünün konumundan bağımsız olarak eşit yüksekliğe sahiptir. Evet, şunlar eşit yüksekliğe sahipmiş. Yani köprünün kanatları 30 saniyede birer derece açılmaktadır. Her 30 saniyede birer derece açılıyor arkadaşlar şu şekilde. A ve B noktaları 12,5 metre yüksekliğe geldiği zaman eşit şekilde kalkıyor ya. Ve burası 50 ise burası kaç birimdir arkadaşlar ayaklar? 25-25 birimdir. O zaman burası 25. Ne kadar yüksekliğe kalkıyormuş? 12,5 yüksekliğe kalkıyormuş. 12,5 yüksekliğe kalkarsa burası 12,5 olacak. Burada özel bir üçgen çıktı. Bakın 90'ın karşısı 25 iken burası 12,5, yani yarısı. Alfa dediğimiz açı kaç derece oldu? 30 derece oldu. Bize 30 saniyede birer derece açılmaktadır diye soruluyordu. 12,5 metre yüksekliğe çıkarmak için kaç dakika sürer? Bir kere 30 saniye kaç dakika arkadaşlar? Yarım dakika değil mi? Ya da 1 bölü 2 dakika şeklinde de söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar? 0,5 dakikada diyebilirsiniz, fark etmez. 1 bölü 2 dakikada her dakikada yani 30 saniyede yani 1 bölü 2 dakikada 1 derece açıldığına göre o zaman 12,5 metre yüksekliğe gelene kadar kaç derece çıktı arkadaşlar şurada? Şu alfayı 30 derece buldum ya. 30 derecelikte kaç dakika olur şeklinde bir doğru orantı kurarsak olayı bitireceğiz galiba. O zaman buradan x ne yapıyor arkadaşlar? Direkt 30 çarpı 1 bölü 2'ye eşit oluyor. Yani x'i buradan kaç buluruz? 15 buluruz. Evet, cevabımız 15 yaptı. Yani 15 dakika oldu arkadaşlar. Geldik 31. soruya. Tanjant 10. Yani şu 30. sorunun cevabı neydi? Ceyhan'da, evet. Geldik 31. soruya. Tanjant 10 artı kotanjant 10 demiş. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Tanjant 10'u çeviriyoruz. Sinüs 10 bölü kosinüs 10'a eşit. Artı kosinüs 10 bölü sinüs 10 da kotanjant 10'a eşit zaten.
Bir de çarpı ne var burada? Sinüs 20 var. Sinüs 20. Burada 10 dereceler var ya, hani sinüs 20'yi açacağımız belli. O zaman ben bunu yarım açı formüllerinde 2 sinüs 10 kosinüs 10 şeklinde açayım. Yani sinüs 2x'in açılımı 2 sinüs x kosinüs x şeklindeydi ya. Burada payda eşitleyeceğiz. Sinüs 10 ile çarparım bunu. Bunu da kosinüs 10 ile çarpalım. Çarptığımız zaman ne geldi? Yukarısı sin kare 10 artı kos kare 10 bölü sinüs 10 çarpı kosinüs 10 çarpı 2 sinüs 10 çarpı kosinüs 10 yaptı. Sin 10'lar gitti. Kos 10'lar gitti. Sin kare artı kos kare de zaten şuradaki ifade de neye eşit arkadaşlar? Sin kare x artı kos kare x zaten 1'e eşitti. Bu da 1'e eşit. O zaman 1 ve burada da 2 kaldı. 1 çarpı 2'den cevabımız kaç bulunur arkadaşlar? 2 bulunur. Yani 31. sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan yapar. Geldik 32. soruya. 32. soruda arkadaşlar karşımıza bir dik yamuk çıkmış. Sinüs alfanın değeri nedir diye soruluyor bize. Ne yapabiliriz burada? Dik yamukta tabii ki şöyle bir alfayı parçalayacağız ama bir sıkıntı yaratmaz galiba. Özel bir açı değil çünkü. 2 ise 2, burası 3 ise burası da nedir? 3 birimdir. Buraya kaç kaldı? Buraya da 3 birim kaldı. A ikizkenar dik üçgen çıktı. Burada kaçımız 45 derece, burada kaçımız da 45 derece çıktı. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? İsterseniz şuraya x deyip sinüs alfa isteniliyor ya. Sinüs alfa dediği sinüs x artı 45'e eşit. Bunu açılımından da yapabilirsiniz ama biraz sanki işlem kalabalığı olacak arkadaşlar. Bu şekilde yapmayalım. Şurada 45 derece var ya. Şu üçgene dikkat edin. Pisagor bağıntısından ilk önce şunu bir yazalım isterseniz. 4 artı 9'dan 13. Yani burası kök 13 yaptı. O zaman kenar ve karşısındaki açı, kenar ve karşısındaki açı olduğu için sinüs teoreminden yapmak daha kolay geldi bana şimdi. O yüzden şöyle yapalım isterseniz. Kök 13 bölü kenar bölü karşısındaki açı sinüs 45 eşittir 5 bölü sinüs alfaya eşittir. Buradan daha rahat çıkıyor bakın. Sinüs alfayı buraya atalım. Bunu buraya, sinüs 45'i de buraya atalım. Yani sinüs alfa neye eşit oluyor o zaman? Sinüs 45 çarpı 5. Sinüs 45 de neye eşitti? 1 bölü kök 2 eşitti. Yani burası 5 bölü kök 2 yaptı. Bir de ne var arkadaşlar? Bölü kök 13 de buraya gelecek. Yani bu da ne yapıyor o zaman sinüs alfada arkadaşlar? 5 bölü kök 2 çarpı kök 13, yani kök 26'ya eşit olur. Evet, cevabımız 5 bölü kök 26 yaptı. O da ne yaptı? Hangi şıkta var? Tabii ki Edremit şıkkında. Yani 32. sorunun cevabı da Edremit çıkar. Geldik 33. soruya. Şekil 1'deki kontrolsüz kavşak trafik işareti eşkenar üçgen şeklinde alan üzerine bir çarpıyla ifade edilmiştir. Şekil 2'de ise bu trafik tabelasının arkadan görünüşü verilmiştir. Tabelayı sağlamlaştırmak için zemine dik bir parçayla tutturulmuştur. Evet, zemine dik bir parçayla tutturulmuş arkadaşlar, şekildeki gibi. Bu parça A noktasında cıvata yardımıyla sabitlenmiş. Şurada cıvata yardımıyla sabitlenmiş. Tabela A noktasından kenarlara dik olacak şekilde her birinin uzunluğu 12 birim. Kenarlara dik olacak her birinin uzunluğu 12 birim. Arkadaşlar buradan güzel bir şey yakaladık. Şu da bir eşkenar üçgen şeklinde miydi?
Evet, eşkenar üçgen şeklindeydi zaten bu. Eşkenar üçgen şeklinde, yani buradaki açımız 60 derece. Şunu şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar bu kollara çizilen dikmeler nerede eşit oluyordu? Tabii ki açıortayda. O zaman burası 30 birim, burası da 30 birim olacaktır. Kesinlikle ama kesinlikle. Peki devam edelim. Tabela A noktasından kenarları dik olacak şekilde her birinin uzunluğu 12 cm olan iki parçayla dengelenmiştir. Evet, burayı okumuştuk zaten. A noktasının tabelanın alt kenarına olan uzaklığı, şuraya olan uzaklığı 10 birim. Yüksekliği ise, toplam yüksekliği ise, yani şuradaki yüksekliği ise kaç birimmiş arkadaşlar? 1,5 metre, yani 150 santimetreymiş. Üçgen kısmının yerden yüksekliği nedir diye soruluyor. Bize şuradaki yükseklik soruluyor arkadaşlar. Bakın şurası 90 derece ya. Bu açıortay olduğu için aynı zamanda açıortayın devamı da yükseklik olmak zorunda. Yani şurası doğrusal oldu. O zaman 30'un karşısı 12 ise 90'ın karşısı kaç yapar? 24 yapar. Bakın şuraya kadar 24. Yani şu uzunluk kaç yaptı arkadaşlar? Şuradaki yükseklik 24, 10 daha 34 yaptı. Zaten bizden tabelanın yere olan yüksekliği soruluyor. X soruluyor arkadaşlar. X artı 34 eşittir 150 olduğundan x'i de buradan kaç buluruz? 116 birim buluruz. Yani şuradaki yükseklik 116 santimetre oldu. Dolayısıyla 33. sorunun cevabı da Balıkesir çıkar. Geldik 34. soruya. Arkadaşlar tabanları ikizkenar dik üçgen olan prizma biçimindeki bir kutu açılmasın diye bir koli bandından kesilen kare biçimindeki bir parça ile şekildeki gibi yapıştırılmıştır. Evet, ikizkenar dik üçgen olduğu için buradaki açılarımız kaçar derece? Hemen onları bir yazalım isterseniz. 45'er derece. Şimdi tam bu kare şeklindeymiş ama dikkat edin, bu kare şeklinde de yani aynı düzlemde değil. Şu önüne doğru baktığınız, bu da üstten baktığınız kısmı. Tamam mı? Sonra ne demiş burada? G noktası yapıştıran kare bandının köşegenlerinin kesim noktasıdır. Tamam, aklımızda bulunsun. ABG doğrusal. ABG doğrusal. Şöyle gelmişiz. Evet. Evet. Şu doğrusalsa bu da karenin, hani şöyle düşünün arkadaşlar, kağıdı katlamış gibi düşünün. Hiç fark etmez. Kağıdı yandan geriye doğru açsanız da şu B'den G'ye çizdiğiniz, hani bu köşegen olmuyor mu arkadaşlar? B'den G'ye çizdiğiniz köşegenin bir parçası. Hatta bu da diğer parçası oluyor arkadaşlar. Hani kalkık halindekini düşünün. Bunlar nasıl kesişiyor? Dik kesişiyor. Yalnız tekrar söylüyorum, bu ön yüzey, bu üst yüzey şeklinde düşünün arkadaşlar. Burası 90 derece oldu. O zaman 45 90 ise burası da 45 derece oldu. Sonra şuradaki bu da yine karenin köşegeni üst yüzeyde köşegen olduğu için burası da 90 derece olacak arkadaşlar. O zaman şurada ayrıyetten bir dikdörtgen çıktı. 12 ise burası kaç yaptı? 12 yaptı. Şu üstteki karenin Köşegenin yarısı 12, diğer yarısı da kaç yapar? 12 yapar. Hatta karede köşegenler birbirine eşitti ve dik kesişiyordu. Şu 12, 12, burası da 12, burası da 12 olmak zorunda o zaman. Dikkat edin, şu da bir dikdörtgendi. 18 ise burası da 18 olacak. Yani buraya ne kaldı? 6 birim kaldı arkadaşlar. Şurada karşımıza bir şey çıkmadı mı arkadaşlar? İkizkenar dik üçgen çıkmadı mı? 45, 45. Yani burası kaç? 18. O zaman burası da kaç olacak? 18 olacak. Buraya kaç kalıyor? 6 birim kalıyor. Yani bizden ne isteniyor? Ali Bey uzunluğu isteniliyor. Yani 34. sorunun cevabı ne çıktı o zaman? Ali Bey uzunluğunu bakın kaç bulduk? 6 birim bulduk arkadaşlar. Cevabımız 6 oldu. <clears throat> Geldik 35. soruya. Şimdi yarım dairelerin alanları 4 ve 9 verilmiş arkadaşlar. Her daire birbirinin benzeridir. Çünkü yarıçaplar, yani bütün daireler yuvarlaktır değil mi arkadaşlar? Bütün daireler birbirinin benzeridir. O zaman dairelerin yarıçapları oranı bize benzerlik oranını verir. Benzerlik oranının karesi de alanlar oranını verir. Aynı şekilde yarım dairelerde benzerdir arkadaşlar. O zaman yarım dairelerde de benzerlik uygulayabiliriz. Yarıçaplar oranı benzerlik oranını eşit olacaktır. Yani burada yarıçaplar oranı ne olmak zorunda o zaman arkadaşlar? Alanlar oranı 4 bölü 9 ise karekökü, hani benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit ya. O zaman alanlar oranının karekökü de benzerlik oranına eşit olacaktır. Yani 2 bölü 3 yaptı arkadaşlar. O zaman bunun yarıçapına 2K 2K diyecek olursam arkadaşlar bunun yarıçapı da kaç K oldu? 3K 3K oldu. Şu D noktasında teğetmiş. Merkez varsa, teğet varsa herkes artık bunu bir söylüyor arkadaşlar. Merkez var, teğet var. Çek dik yapıyoruz değil mi? Burası 90 derece. D noktası teğetin D noktasıymış zaten. Yarıçap uzunluğu da en önemli etkenlerden bir tanesiydi. Bunu da yazdık. Ve artık burada bir Pisagor bağıntısı çıktı arkadaşlar. Pisagor bağıntısında ne çıkacak? Şuradaki uzunluk kaç birim? Bu uzunluk 7K, bu uzunluk 3K. 49'dan 9 çıktı hipotenüs olduğu için bu kök 40. Kök 40 da neye eşit oluyor arkadaşlar? Kök 40 da 2 kök 10'a eşit oluyor. Yani burası kök 10K'ya, burası da ne oluyor? Kök 10K oluyor. Şimdi bizden ne isteniyor? Buradaki alan isteniyor arkadaşlar. Bakın şu alttaki 3 daire ile bu yarım daire ile bu yarım daire yine benzer. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı eşit olacak. Yani 2 bölü kök 10'un karesi alanlar oranına eşit olacak. 4 bölü 10'a eşit olacak. Bunun alanı zaten 4. O da 4 bölü buna da A demiştik zaten arkadaşlar. Şurada kalana da A demiştik. O zaman A alanında kaç buluruz? 10 birim buluruz. Ya da işte pi 2K'nın karesi bölü 2 eşittir 4 ise pi 10K'nın karesi bölü 2 kaçtır diye de diyebilirsiniz. Ama ben genelde böyle yarım dairelerde ya da şeylerde benzerlik alan ilişkisini tercih ediyorum. Varsa kullanmak daha kolayımıza geliyor arkadaşlar. Geldik 36. soruya.
36. soru ne demiş arkadaşlar? 36. soruda şekilde Ebru sanatı için kullanılan bir tekne verilmiştir. Yapılan bu Ebru çalışması için sadece sarı ve kırmızı renkli iki boya kullanılacaktır. Sarı ve kırmızı. Fırçanın ucuna alınan boya suya bırakıldığında su yüzeyi üzerinde dairesel olarak yayılmaktadır. Evet, bu dairesel olarak böyle yayılıyormuş arkadaşlar. Hatta bu da böyle dairesel olarak yayılıyor. Sarı renkli boyanın suda dairesel yayılma hızı 1 dakikada 4 cm iken öbürünün de 2 santimetreymiş. O zaman A noktasına sarı ve B noktasına kırmızı renkli boyalar damlatılarak dairesel dağılımları gözlemleniyor. Boyalar birbirleriyle ilk kez karşılaştığı anda kaç dakika geçmiştir diye soruluyor bize. İlk önce şu ikisinin arasındaki uzaklığı bulalım isterseniz arkadaşlar. Bu ikisinin arasındaki uzaklığı bulalım bakalım. Haydi buluyoruz. Ne yapacağız? Bir 90 dereceye karşılık getireceğiz. Arkadaşlar şunu şöyle uzatırsak burası 12 ise şurası da 12 yapar mı? Şurası 12 ise burası 12. Zaten burası 5. Şu uzunluğun tamamı 35'ti. 30, 12. Buraya kaç kaldı o zaman? 18 kaldı arkadaşlar. Şurası 18 yaptı. Dik üçgen oluşturmak için şunu da çizersem şurası 18. Şu uzunluğu bulmaya çalışacağım bir de şimdi. 5 ise burası kaç yaptı? 5 yaptı. Burası da 21. Şurası 5. Burası 21, 26. 50'den 26 çıkartırsam kaç yapıyor? 24 yapıyor. 18, 24. 6 çarpı 3. 6 çarpı 4. O zaman burası da 6 çarpı 5'ten kaç yapacaktır? 30 yapacaktır. Şimdi kırmızı şu şekilde yayılıyor değil mi arkadaşlar? Kırmızının yayılma hızı neydi? 1 dakikada 2 santimdi. Kırmızı 2 santim 2 santim gidecek böyle. Sarı olan kaç santim kaç santim şeklinde gidiyordu? 4 santim 4 santim gidecekti arkadaşlar. Şu 4 santim 4 santim. O zaman her ikisi de aynı anda başlıyor ya. Her ikisi de biri 4 gitti, biri 2 gitti. Toplamda 6 mı gitti? Ondan sonra bir daha 4, bir daha 4, bir daha 2. Yine toplamda 6 gitti. Bize ne diyor? İlk kez karşılaştığı anda kaç dakika geçmiştir diye soruluyor arkadaşlar bize. Şuradaki uzunluk kaç? 30 birim değil mi? O zaman arkadaşlar şu 30 birimse 30 birimin içerisinde kaç tane 6 var? Şu ikisinin toplamı kadar gideceğim. Kaç tane 6 var? Bak 4, 2, 4, 2 şeklinde gidecek. Hatta tam da 6'nın katı yapıyor arkadaşlar. İsterseniz tam olarak şeyde yapayım. 5 defa gittiğim zaman şunu 1, 2, 3, 4, 5 defa gittiğim zaman bunu da 5 defa gittiğim zaman tam burada karşılaşıyorlar arkadaşlar. Çünkü 30'un içinde kaç tane 6 olduğunu buldum. O da kaç yaptı? 5. O zaman her biri dakikada zaten 1 dakikada 4 santimetre yayılıyordu ya. O zaman arkadaşlar 1 dakikada 6'şer santim 6'şer santim azaldığı için cevabımız da kaç yapacaktır o zaman? 5 yapacaktır. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Bu 4 giderken bu 2 gidiyor. Toplamda 6 gitmiş oluyorlar. Bunu 6 defa götürdüm. Bunu da 6 defa buradan götürünce tam burada 6 kere 5 30 birim uzunluğu gitmiş oluyor arkadaşlar. Tam burada da birleşme noktası oluyor. Yani buluşma noktası oluyor arkadaşlar. Yani böylelikle 36. sorunun cevabını ne buluruz? Edremit buluruz arkadaşlar. Geldik 37. soruya.
Bir analitik sorusu. Şekildeki dik koordinat düzleminde D1 doğrusunu şunu vermiş, D2 doğrusunda bunu vermiş. B bölü A nedir diye soruluyor. Bakıyorum, şekli yorumlayacağım. D1 ve D2 doğrusunun tam olarak kesim noktası verilmiş. Kesim noktası nedir arkadaşlar? 2'ye 4 değil mi? Bir nokta bir doğrunun üstündeyse ne olur? Denklemi sağlar. O zaman 2'ye 4 hem bu doğrunun üstündedir hem de bu doğrunun üstündedir. Hadi bakalım koyalım. X yerine 2, Y yerine 4 koyacağız. Direkt X yerine 2 koyunca burası 10 yaptı. Artı Y yerine 4 yazınca 4A yaptı, eşittir 2'den. 4A eşittir eksi 8 yaptı. A'yı da buradan ne buluruz? Eksi 2 buluruz. Tamam, A'yı eksi 2 bulduk. Bakalım öbüründe de aynı şekilde bu noktada yine mavi doğrunun üstünde olduğu için arkadaşlar D2 doğrusunun üstünde X yerine 2 koyacağız. Y yerine de kaç koyacağız? 4 koyacağız. O zaman burası 8 artı 12 eşittir B yaptı. B'yi de buradan kaç buluruz o zaman? 20 buluruz. Bizden B bölü A oranı isteniyor. Yani 20 bölü eksi 2'den cevabı kaç buluruz arkadaşlar? Eksi 10 buluruz. Yani direkt soruda işte 2'ye 4 noktası bu doğruların üstündedir diye söylememiş de biraz grafik yorumlaması, şekil yorumlaması sorulmuş arkadaşlar bize. Kolay bir soruydu. Rahat bir şekilde yapabilmişsinizdir zaten. Evet, cevabımız böylelikle Balıkesir oldu. Geldik 38. soruya. Şekildeki açılımı verilen silindirde O merkezli dairenin yarıçapı 4'tür. Şimdi bu silindirin açılmış hali arkadaşlar. Silindirimiz nasıl normalde? Şu şekilde. Şurası yarıçapı kaç? 4. Burası da L dediğimiz kısım ya da L demeyelim buna, H dediğimiz kısım arkadaşlar. Alan ABCD. Şunu açtığımız zaman ne oluyordu? Açılmış hali bu şekilde. Burası bak, kağıdı böyle konu anlatırken de yapmıştım arkadaşlar. Kağıdı böyle kıvırdığınız zaman burası şu dairenin çevresi kadar oluyordu. Yani 2 pi r kadar olacak. Yani burası kaç pi'dir arkadaşlar? 8 pi'dir. Sonra zaten katı cisimlerde her bir prizmanın ya da her bir piramitin ya da koninin ya da kürenin açılımını bilin arkadaşlar. Gerçi kürenin açılımı yok da prizmaların açılımları önemli arkadaşlar. Sınavlarda karşımıza çıkabiliyor. Geçen sene de çıktı zaten. Koninin açılımı çıktı hatta arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası ne? 8 pi. Şimdi alan ABCD. ABCD bir dikdörtgen zaten bunun yan yüzeyi arkadaşlar. O zaman buraya H diyecek olursak 8 pi çarpı H neye eşit? 48 pi'ye eşitmiş. Buradan H'ı kaç buluruz? 6 buluruz. Evet, H'ımız 6 çıktı. Silindirin hacmi isteniliyor. Bütün prizmalarda hacim taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı pi r kare, dairenin alanından dolayı yüksekliğimiz de zaten 6. 16 çarpı 6'dan cevabımız kaç çıkar? 96 pi çıkar arkadaşlar. Böylelikle 38. sorunun cevabı da Ceyhan çıktı. Geldik 39. soruya arkadaşlar. 39. soru. Şekildeki birim küplerden oluşan A ve B Noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Dikkat edin. A ile B noktaları arasındaki uzaklığı bulacağız arkadaşlar. Amacımız nedir? Dik üçgene karşılık getirtmek bunu. Yalnız dikkat edin. Bu taraftan 3 birim gelmiş, bu taraftan 2 birim gelmiş. Buna dikkat et. Şurası 2 birim. Ya amacımız şeydir. Ben prizmalarda giriş konusunda anlattım size. Havadaki bir doğru verildiği zaman bir üçgen oluştur ama yüzeyden. Yüzeyden bir üçgen oluştur. Büyük ihtimalle karşına zaten dik üçgen çıkacaktır. Peki yüzeyden nasıl bir üçgen oluşturabilirim? Hocam burada tüm yüzeyler gösterilmemiş. Fark etmez. Bu da üst yüzey çıkarılan parçaları da düşünmezsek, yani dolu gibi düşünürsek arkadaşlar. Şuradan şöyle bir şey çizersem arkadaşlar bir üçgen oluştu. İşte bu dik üçgendir. Hatta burası 90 derecedir. Sebep 90 derece olması. Bu bakın 3 yüksekliğinde bakın şu üst yüzeylerde şunu çizdim ya. Bu da üstteki yüzeye dik olduğu için arkadaşlar temel diklik teoreminden burası kaç olmak zorunda? 90 derece olmak zorunda. Şuradan baktığın zaman bir birim burası, bir birim burası. Buradan baktığın zaman 1, 2, 3 birim burası. O zaman arkadaşlar şu uzunluğu bulacağım ben. Şurası 2 birim, 2 birim. Şu 90 dereceyi bulmak için şunu çizmek en mantıklı hareket. Şurası da 1 birim, 1 birim, 1 birden burası kaç yaptı? Kök 2 yaptı. Zaten burası da 3 birim. O zaman şu x'i de artık Pisagor bağıntısından buluruz. Yani kök 3'ün karesi artı kök 2'nin, pardon kök 3 olur mu? 3'ün karesi artı kök 2'nin karesinden sonucumuz kaç çıktı? 9 artı 2'den 11 çıktı. Yani x de buradan kaça eşit olur o zaman? Kök 11'e eşit olur. Evet, unutmayın havadaki bir doğru verildiği zaman ne yapıyormuşuz? Bir üçgen oluştur ama yüzeyden bir üçgen oluştur. Havadan değil. Karşına büyük ihtimalle zaten bir dik üçgen çıkar. Vallahi ne hikmetse bu sene böyle bir soru hissediyorum. Yani yüzeyden bir dik üçgen oluşturmalı bir soru bekliyorum artık. Bu şekilde mi çıkar, farklı şekilde mi çıkar tam olarak bilmiyorum. Geldik 40. soruya. Dik koordinat sisteminde şunun merkezi nedir arkadaşlar? Merkezi 0'a 0, yarıçapı kaçtır? 1'dir. Şunun merkezi nedir arkadaşlar? Merkezi 3'e 0, yarıçapı da kaçtır? 2'ye. Bunun merkezi kaçtır? 0'a 4, 0'a 4, yarıçapı da nedir? Kök 3'tür. Çünkü merkezi A virgül B, yarıçapı da R kare şeklindeydi. Çemberlerin merkezlerini üzerinde bulunduran çemberin yarıçap uzunluğu. Vallahi bunlar hep özel bir durum olduğu için normalde ben analitik düzlem çizmem ama burada bir analitik düzlem çizeyim isterseniz. Çünkü birisi merkezi nerede? 0'a 0. Şöyle bir çember. Öbürünün merkezi nerede arkadaşlar? 3'e 0, yarıçapı 2. Şurası 1'di. 3'e 0, yarıçapı 2. Tam da çemberimiz şuna teğet arkadaşlar. 3'e 0 merkezi. Öbürünün merkezi neresi arkadaşlar? 0'a 4 ve yarıçapı da kök 3. Şöyle bir çember. Bize diyor ki arkadaşlar, şimdi bize söylenilen şu.
Bize söylenilen şu. Bu çemberlerin merkezlerinden geçen bir çember olacakmış. Merkezlerinden geçen çemberimiz bu şekilde olacak. Dikkat edin, burası 90 derece. Sen bunu böyle çizdiğin zaman çapı gören çevre açı 90 derecedir. O zaman bizim çapımız burası olmak zorunda arkadaşlar. Şu mor çemberin çapı. Yani merkezi de bunun üstünde olmak zorunda. Bu çemberin nesi soruluyor arkadaşlar? Yarıçap uzunluğu soruluyor bize. Zaten buradaki uzunluk kaç birimdi? 3. Şuradaki uzunluk kaç birimdi? 4. 0'a 4 noktasından dolayı burası da 0'a 3 noktasından. 3, 4, 5 üçgeni oldu burada. O zaman burası 5 birim olduğu için yarıçap uzunluğumuz da kaç birim yapar arkadaşlar? 5 bölü 2 birim yapar. Yani böylelikle 40. sorunun cevabında ne bulduk? Ceyhan bulduk. Evet arkadaşlar. Son testi de böylelikle bitirdik AYT'de. Daha çözeceğiniz şeyler var mı? Var tabii ki arkadaşlar. Bol bol denemeler çözün. Yakında şimdi geometri denemeleri de arkadaşlar baskıya girecek zaten. Geometri denemelerini de bekleyin. Orada da çok güzel sorular var. Her çeşit soruyu da orada da bulabilirsiniz. Çözebildiğiniz kadar soru çözün. Çözebildiğiniz kadar, tamam eski nesil çözdünüz ama yeni nesil soru görmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü yeni nesil sorulara beyninizin alışkın olması lazım. Ne kadar çok beyniniz alışkın olursa o kadar hızlı bir şekilde soruları çözersiniz benim kanaatimce. Tabii bu bütün hocaların düşüncesi bu şekilde zaten. Ama tabii ki konuların kavranılabilmesi için yine eski nesil sorularda çözmek de lazım arkadaşlar. İşte bu sene sanki yeni nesil soruların biraz daha artacağı yönünde görüşler var arkadaşlar. O yüzden her tarz soruya alışkın olmanız lazım. Evet. Bundan sonra da yine bol bol denemeler, bol bol şey yapın. Soru çözün arkadaşlar. Tavsiyelerimiz bunlardır tabii ki. Evet. Bu denemeyi de bitirdikten sonra ne yapacağız? Büyük ihtimalle karşınıza geometri denemelerinin çözümleriyle çıkacağız arkadaşlar. Evet, o çözümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.